Gaşiye suresinin 25. ayeti kerimesi. Şüphesiz onların dönüşü sadece bizedir. Bütün nefisler ölümü tadacak, dönüşünüz bizedir dediği ayeti kerimeleri. Bütün ayetler hep birbirini teyit eder zaten. Onun için bu bir insan düzmesi olsaydı içinde birbirini tutmayan birçok sözcükler bulunurdu buyuruyor Allah-u Teala. Allah-u Teala insanları dünyaya kendilerini nasıl bir insan olduklarını ispatlamaları için göndermiştir. Bu durumda bütün nefisler kendilerini Allah'a nasıl bir insan olduklarını ispatladıktan sonra muhakkak ki öleceklerdir. İşte Allah'ın vaadi hak olarak zuhur edecektir. Kıyamet kopacak, tekrar ahiret aleminde, mahşerde insanlar toplanacak ve nihayet Allah-u Teala'nın huzurunda her nefis hesap verecektir. Hiçbir nefis yok ki Allah'ın huzurundan ve onun görünümünden kurtulsun. İşte Allah'ı ve ahireti inkar edenler muhakkak ki bir gün bu yaptıklarının hesabını vereceklerdir. Allah'ı ve ahireti inkar edenler dünya hayatlarını yaşarlarken kendilerini sorumsuz ve başıboş hissederler. Hiçbir zaman kendilerini yaratan Rablerini bir gün kendilerini hesaba çekeceğini düşünmezler. Bu bakımdan da nefsin bataklıklarında, kötü yollarda ömürlerini doldurur. Bu dünyanın geçici ve az bir menfaati karşılığında ebedi saadet yurdu olan cennetlerin yerine cehennem yurdunu satın alırlar.